Prusya'nın profesyonelleşmeye e, gitmek istemesi ve Kriegsakademie'yi, e, Akademiyayı kurmasının temelinde de aslında bu vardı. Bu Kriegsakademie'ye e, giriş üç aşamadan oluşmaktaydı. Kriegsakademie belli şeyleri ortadan kaldırmıştı. Hani e, öncesinde bahsettiğimiz subay olmak için illa artık aristokrat olmanıza gerek yok gibi bir kavram ortaya çıkmıştı ya. İşte bu Kriegsakademie artık bunların uygulanacağı yer haline gelmeye başlıyordu. Üç tane olgusu vardı. Bunlar nelerdi? Aristokrat olma ön şartının kaldırılması, temel düzeyde bir mesleki ve yeterlilik şartının gelmesi ve asgari anlamda bir genel eğitim şartının gelmesi. Yani şartının gelmesi derken şu, Kriegsakademie'nin başarmaya çalıştığı şeyler bunlardı. Yani Kriegsakademie ya girmek istiyorsanız birincisi e, aristokrat olmanıza gerek yok artık. İkincisi, siz bu akademiye girdiğiniz zaman e, temel anlamda mesleki ve yeterlilik e, eğitimi alıyordunuz. Üçüncüsünde de hani söyledi asgari genel eğitim, yani genel kültür eğitimi alıyordunuz. Kriegsakademie'nin yapmak istediği, yapmaya çalıştığı şey buydu. Günümüzdeki profesyonel askerliğin temellerini atmaya başlıyor. Prusya'daki bu gelişmelerden, bu gelişmelerle birlikte Napolyon savaşlarının başlaması da e, subaylık açısından, subaylık kavramı açısından aslında yepyeni bir dönemin başlaması oluyordu. Napolyon savaşları döneminde Napolyon ordusundaki subaylar, e, sadece Napolyon ordusundaki subaylar değil, atıyorum yani Britanya ordusundaki subaylar da öyle, Prusya ordusundaki subaylar da öyle zaten. E, subaylığın yeni tekniklerini, bu tekniklerin mesleğe özgü olan kısımlarını ve bunlara uygun bir standartizasyon e, getirmeye başladılar. Yani subaylar kendi içerisinde artık belli standartlar oluşturmaya başlıyordu Napolyon savaşları ile birlikte. E, bunu biraz daha açmak gerekirse şuydu yani. Subaylar askerlik mesleği dışında kendi mesleklerinde işe yarayacak olan farklı alanlardaki bilgili, bilgiyi ve beceriyi de elde etmeye başladılar. Yani hem askerlik mesleğini icra ediyorlardı hem de bu alanda işe yarayacak e, sivillerin yaptığı bir takım teknik bilgilerden, e, kültürel bilgilerden de faydalanıyorlardı. Ve bunları alıp e, subaylık mesleği içerisinde belli bir standart oluşturmak için kullanıyorlardı. Aslında burada örneklendirmek gerekirse e, siz mesela e, cephede bir top kullanıyorsunuz ve bu topun e, bir döküm, bir alaşımı var. Bu alaşımla alakalı e, belli bilgi ve beceriyi e, sivil bir meslekten, sivil bir uzmanlıktan öğrenebiliyordunuz. Hani az önce bu anlattığım standartizasyon meselesi o. Kendi kullandıkları belli teknik şeylerle alakalı e, temel bilgileri askeri olmayan diğer alanlarda öğrenip bunu kendi mesleklerinde uygulaması. Bu da subaylık standartizasyonunu getiriyordu işte. Yapmaya çalıştıkları da zaten buydu. Teknik altyapının dışında aynı zamanda askerlik mesleğinin ihtiyaç duyacağı zihni altyapı da vardı. Bu zihni altyapıyı da askerlik mesleği dışındaki alanlarda elde edebilirlerdi ancak. Askerlikteki en büyük meselelerden biri olan insan psikolojisini siz askerlik dışındaki bir uzmanlık alanından, psikoloji, psikiyatr ya da artık başka neyse bunun alanı, Buradan bu altyapıyı öğrenip kendi içinizde bunu uygulamanız gerekiyordu. Subaylığın zihni altyapısını oluşturabilmeniz için subaylık dışındaki mesleklerden belli şeyleri öğrenmeniz gerekiyordu. Aslında subaylık demek ciddi anlamda bir entelektüellik gerektiriyor. Subaylık dediğiniz zaman sadece savaşa girmek, onu ikame ve idame etmek mevzusu değildir. Buradaki idarenin askeri alan dışındaki sivil alanlardan idarenin nasıl yapıldığı, kitlelerin nasıl yönetileceği ya da işte grup psikolojisi nedir? Bu tip şeyleri siz askerlik dışındaki alanlardan öğrenebilirsiniz. Buradan öğrendiğiniz şeylerle subaylığın zihni altyapısını oluşturabilirsiniz. Avrupa'daki aristokratların çok güçlü muhalefetlerine rağmen artık bin sekiz yüz yetmiş beş yılına gelindiği zaman profesyonel anlamda Avrupa'da profesyonel askeri kurumların temelleri atılmış oldu. Napolyon Savaşları da askeri anlamda çok büyük katkısı oldu buna. Bu standartizasyonun ve profesyonel askerlik kurumlarının gelmesi gerekiyordu. Çünkü orduların içerisinde yer alan paralı askerler genelde disiplinden yoksundur. Tek amaçları paradır. Aristokratların ise tek derdi maceradır. İşte onur kazanmaktır. O işi yaptıktan sonra sivile döndüğünde anlatacağı şeylerin olmasıdır. Aristokrat, aristokratların çoğu da bunu bunun için yapıyordu zaten. Profesyonel askerlik bütün bunların bitmesine ve askerliğin bir meslek olarak, profesyonel bir meslek olarak ele alınmasına yol açmıştı artık. Zaten askerliğin en büyük özelliklerinden biri de şudur. Bütün meslekler devlet tarafından kısmi olarak düzenlenirken askerlik mesleği tamamen devlet tarafından düzenlenen bir şeydir. Yani bu ne demektir? Mühendislik mesleği, makine mühendisliğinden bahsedelim. Makine mühendisliği tamamen devlet tarafından düzenlenen bir şey değildir. Özel bir e, üniversitede de siz makine mühendisliği eğitimi alabilirsiniz. Devlet üniversitesinde de alabilirsiniz. Ama askerliği sadece devletin kurmuş olduğu askeri okullarda alırsınız. Ha, bu şu demek değildir. Bugün Amerika'ya baktığımız zaman özel askeri eğitim veren okullar vardır. Ya da özel güvenlik şirketleri vardır. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bunlar işte paralı asker dediğimiz kısma giren şeylerdir. Gerçek anlamda profesyonel askerlik, organize olmuş orduların oluşturulacağı askerlik sadece devlet tarafından düzenlenen kurumlarda yapılır. Yani hiçbir devletin ordusu kolay kolay belli ordu tipleri, ordu konseptleri dışında profesyonel askerliğin temelinde hiçbir zaman özel bir kurumda askeri eğitim almış birisi gelip sizin ordunuzda subaylık yapamaz. Bir ülkenin ordusunda sadece o o ülkenin devletin askeri kurumunda eğitim almış kişiler o, onun ordusunda subaylık yapabilir. Yani bugün Amerikan ordusunda akademi denen bir paralı asker şirketi vardır. Orada yetişen bir adam Amerikan ordusuna gidip subaylık yapamaz. Ha, Amerikan ordusunda subaylık yapan adam, yapan bir adam gidip orada askerlik, orada subaylık yapabilir, askerlik yapabilir. Ama tam tersi hiçbir zaman olamaz. Askerlik tamamen eğitimiyle, teçhizatıyla, her şeyiyle e, devlet tarafından düzenlenen bir kurumdur. Bunun böyle olmasının sebebi de şudur: hani ordular neden sadece devletlerin oluşturduğu kurumlarda düzenlenir. Çünkü sebebi şudur. Ordu dediğiniz kurumun müşterisi o ülkenin toplumudur ve bunu yaparken de belli çıkarları gözetmeksizin yapmak zorundadır. Bu yüzden sadece devletin kendi askeri kurumlarında eğitim almış kişiler o ülkenin ordusunda hizmet edebilir. Zaten bu çerçeveden baktığımız zaman subay devlete karşı uzman bir danışmandır aslında. Subayın devletle olan ilişkisi ise mesleki etik kuralları ve hukuktur. Yani siz subay dediğiniz zaman subayın birçok şeyden haberi olması gerekiyor. Devlet protokolünden de haberinin olması gerekiyor. Savaşın sevk ve idamesinden de haberinin olması gerekiyor ve e, günlük gelişmelerden, dönemin gelişmelerinden de haberin olması gerekiyor. Çok yönlü olması gerekiyor subay dediğiniz kişi. Bir ülke için ideal subay fikri de her zaman şudur. Ülkesine karşı hizmet idealiyle dolu olmalıdır. Ve e, doğal olarak da kendi toplumuna karşı hizmet idealiyle dolu olmalıdır. E, o sivillerin seçtiği yetkili kuruma da her zaman bağlı olmalıdır. Ordu içerisinde subay eğitimlerinin bu kadar e, önemli olmasının en büyük sebebi ise şudur. Subay silahlı kuvvetlerin yönetici kadrosudur. Subay kadrosu dediğiniz kadro hem bürokratik bir meslektir ve bu kadro da bürokratik bir örgüttür aynı zamanda. Ama e, subay bürokrasisi hiçbir zaman sivil bürokrasi gibi işlemez. Rütbe hiyerarşisi diye bir şey vardır. Rütbe hiyerarşisi mesleki ehliyet düzeylerini ayırmıştır. Yani siz diyelim ki e, ordu içerisinde bir, bir teknik subaysınız diyelim. Mekanik subayısınız diyelim mesela. Bir teğmenin mekanik uzmanlığıyla bir yüzbaşının mekanik uzmanlığı arasında belli farklar e, vardır. Yüzbaşının yetkinliği ordu içerisinde her zaman teğmenden daha fazladır. O o yüzden yüzbaşıdır zaten. Ordular içerisinde rütbe hiyerarşisinin olmasının sebebi budur. Ve diğer sivil bürokrasilerden ayıran en büyük özelliği de tüm sivil bürokrasilerde yetki makamdan kaynaklanır. Yani orduda ise bir subay bir makama atandığı için rütbe almaz. Rütbesi arttığı için bir makama gelir. Mekanikten sorumlu bir teğmeni makama getirip yüzbaşı rütbesini vermezler. Yüzbaşı rütbesini aldığı için makama gelir. Sivil bürokrasilerden en büyük farkı da budur ordu bürokrasisinin. Subaylık mesleğini diğer mesleklerden ayıran en büyük özelliklerden biri ise güvenliğin sağlanmasıdır. Güvenliğin sağlanması adına askeri kuvvetin örgütlenmesi, donatılması, eğitilmesi, bu yapacakları faaliyetin organize edilmesi, muhtemel harekat planlarının da bu çerçevede yapılmasını e, sağlayan e, meslektir aslında subaylık mesleği. Bir subay e, orduda hizmet ederken askeri stratejileri, askeri taktikleri, e, askeri tarihi çok iyi öğrenip e, bu alanda uzmanlaşıp e, ve hiyerarşide en tepeye çıkmayı arzulayabilir. Bunu yapmaya çalışabilir. E, fakat subay kalitesi denen bir şey vardır. Yani O da şudur aslında. Normal e, bizim ordumuzdaki uygulamadan da kaynaklanan, uygulamada da görülür bu. E, normal subaylar vardır ve kurmay subaylar vardır. Kurmay subayların aslında normal subaylardan da biraz e, en büyük ayıran özelliklerinden bir tanesi de şudur. E, siz sadece askeri alanda çalışıp zirveye çıkmayı arzu edebilirsiniz. Ama sivil alanlara da yönelip genel kültür geliştirip burada geliştirdiğiniz bilgileri kendi alanınızda uygulayarak askeri düşün dünyanızı, fikir dünyanızı ve sivil fikir dünyasını birbirine sentezleyerek çok daha ileri seviyede bir subay kalitesine ulaşabilirsiniz. Bunu yapmasının en büyük nedenlerinden biri de şu olacaktır. Bu hem analitik düşüncesini geliştirecektir, hayal gücünü geliştirecektir ki çünkü savaşta hayal gücü çok önemlidir. Aynı zamanda ön sezisini ve yargılama gücünü de arttıracaktır. Asıl kaliteli subay kadrosunu da bu şekilde oluşturacaksınız. Yani temelde de baktığımız zaman, yani toparlamak gerekirse insanlığın ilk başladığı tarihten profesyonel subaylığın temellerinin atılması bin sekiz yüzlerin başından itibaren profesyonel askerlikte ön plana çıkan şey şudur. Siz hem askeri alana ne kadar hakimsiniz hem de sivil alana ne kadar hakimsiniz. Siz asker olduğunuz kadar, yani bir subay olduğunuz kadar genel kültürünüzün de çok yüksek olması lazım. Siz ordu içerisinde belli bir uzmanlık alanında çalışıyorsunuzdur mesela. Ordu içerisindeki genel yapıyı da biliyorsunuzdur ve farklı uzmanlık alanlarından da ufak ufak bildiğiniz şeyler vardır. Ama gerçek anlamda tek bir uzmanlık alanınız vardır subay olarak. Sivilde de aynı şekilde olması gerekiyor aslında. Subay, subay olarak edindiğiniz uzmanlık alanınız, gerçek anlamdaki uzmanlık alanınızı yanına bir de e, sivilde bunu destekleyecek bir uzmanlık alanı koymanız gerekiyor. Bunu koyduğunuz zaman e, gerçek anlamda ileri seviyede düşünebilen, analitik olarak düşünebilen bir subay yapısı ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Prusya'da kurulan ilk profesyonel askeri, askeri akademiden e, günümüzdeki askeri akademilerde her zaman hedeflenen e, bu tip subay yetiştirmektir. Genel olarak askerlik mesleğinin temellerine inmek istedim. Yanlış verdiğim bilgiler varsa beni düzeltmenizi rica ederim. E, yapıcı eleştirilerinizi her zaman bekliyorum. E, kendime bir şeyler katmamı da sağlayacaktır. Aynı zamanda ileriki videolarda faydalandığım kaynakları da paylaşmayı düşünüyorum. Yani benim burada anlattıklarımı bir kısmı tabii ki de okuduğum şeylerden kendi çıkarımlarımı yaparak da anlatıyorum. Okuduğum kaynaklarda öğrendiğim şeyler genel olarak. Bu konuda da güncel olmayan şeylere bakmış olma ihtimalim de olabilir. Bu konuda da beni düzeltirseniz çok sevinirim. Bu kadar. Herkese teşekkürler.